Selamun aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle pizza yapmak istedik. dört su bardağı un, beş su bardağı un, bir paket maya,
Beş su bardağı. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı tuz.
bir tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı şeker, dört yemek kaşığı yağ.
Bir yemek kaşığı şeker.
Şimdi şurada sosumuz üzeri için, üzerine peynir, salam, kaşar, istediğiniz ne varsa mısır koyabilirsiniz.
Bu da üzerine sürmek için. Sosis, mısır.
Şimdi hamurumuzu yoğuralım. iki su bardağı ılık su. Ilık suyumuzu şöyle ekleyelim.
Mayayı koymadım. Şu mayayı bir açsam.
Şimdi mayamızı ekliyoruz. Önceden ıslatabilirsiniz.
Hmm, bayağı sıcakmış.
Şekerle mayayı ıslattığın zaman daha çabuk mayası gelir.
Suyu biraz fazla yaptım ya, hemen şey oldu, cıvık oldu. Azıcık daha un versene anne.
Çabuk güzel olur bu.
Hani çok az bir un ver de elime yapışmaz. Şunu çok az elim bir batırayım da. Hı. Soğumasın da.
Şöyle çok katı olmayacak. Hamurumuzu şöyle bir temiz poşetin içerisine bağlayalım.
Mayası gelince yapacağız. Hı. Bunu bir şeyin üstüne saralım.
Bunu şimdi üzerini saralım. Bunun mayası gelsin. Daha sonra malzemelerini ayarlayarak pizzamızı yapacağız.
Malzemelerini o zaman ayarlarız.
Şimdi pizzamızın hamurunun mayası geldi. Şöyle mayayı tepsiye bir güzel yayalım. Küçük küçük lahmacun şeklinde de yapabilirsiniz. Ben böyle tepside tüm yapmak istedim. Arada biz yapıyoruz, her zaman çekip göstermiyoruz arkadaşlar. Şimdi bugün gösterelim dedim.
Kalınlığı iyi mi?
İnce ya ince olursa güzel olur. Kalın olursa ekmek gibi olur. Gayet ince olacak. Şöyle normal yani. Şimdi yazdan yapmış olduğum konserve sosunu üzerine sürüyorum. Ketçap sürülmeyecek mi?
İçine koydum ketçap.
Ketçabı da içerisine koyduk. Domates sosunun
Kekik koydum.
kekik, baharatları içinde.
Şimdi biraz kaşardan koyalım.
Şimdi kaşar peynirini ekliyorum.
Biraz alta, biraz üstte.
Daha sonra salamur el yapması peynir. Yağlı peynir. Sütçümüz var, o getiriyor. Çok güzel peyniri.
Sonra salam,
Salam. Üzerine salamını ekliyoruz.
kırmızı biber.
Kırmızı biber, yeşil biber. Evinizde ne ikra şeyiniz varsa onunla yapabilirsiniz. Çocuklarınız neyi seviyorsa.
Şimdi siyah zeytin.
Siyah zeytinimiz. Yeşil zeytin de koyabilirsiniz.
Yemiyorlar.
Biz yeşil zeytin koymayacağız.
Nasıl pizzanız arkadaşlar?
Haşlanmış mısır da koyuluyor. Mısırımız da şu anda yok, kalmadı. Dolaba koymuştuk, o da bitti.
Şimdi sosis.
Şimdi sosisimizi şöyle üzerine ekliyoruz.
Bol malzemeli. Dışarıda bunu al, dünyanın parası.
Tabii.
Evde kendini yaptığı daha güzel. Şimdi sucuk.
Şimdi şöyle sucuğumuz, dilim sucuk.
Berkay bak pizzanı yaptım Berkay.
Bakayım.
Sandalyeyi al da gel koş.
Ben sana mi?
Evet hadi koş.
Berkay istedi bugün pizzayı. Yusuf'la Berkay. Yusuf su üzerine döküldü çocuğum.
Hadi gel bunları sen koy gel Yusuf çekil. Al Yusuf ye, ye, al.
Yok istemiyorum.
Aman anne. Düşecek oğlum, düşeceksin. Tut bakın babası, hadi gidin oynayın.
Su istedi oğlum.
Ha, doldur babası.
Şimdi kalan peynirimizi, kaşarımızı da üzerine ekliyoruz. Büyük tepsi de olsa olurmuş.
Hmm.
Şöyle üzerine şeyi çok oldu.
Bol malzemeli.
Şimdi bunu
Ben çok az tuz atacağım şimdi buna.
şeyin, konservenin tuzu var, ekleme.
Çok az.
Birazcık tuz ekledik.
Hı. Tamam. Heh, bu kadar.
Hadi pizzamızı şimdi fırına süreceğiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Allah hepinizden razı olsun. Şöyle sizlere yakından pizzayı göstereyim. Şimdi pizzamızı fırına açtım.
Bol soslu.
İçerisine koyuyorum. Pişsin.
Bol soslu pizzamız. Haydi.
Hadi hoşça kalın. Piştikten sonra serviste görüşürüz. Şimdi pizzayı fırından çıkarttık.
Biz biraz iyi pişsin istedik. Şöyle tıkır tıkır.
Şöyle güzel pişsin. Siyah görünenler zeytin. Çok hoş olmuş. Altı üstü güzel pişmiş.
Küçük küçük yapmak isteyenler böyle de yapabilirler.
Salam.
E, yuvarlak lahmacun şeklinde küçük küçük de olur. O da güzel oluyor.
Salam ben bunu yiyeyim.
Evet gel hadi oğlum.
Ben, ben, ben bunu yiyeyim. Bunu
Burada var, burada gel.
Ben istiyorum.
Tamam ama burada var.
Ben bunu istiyorum.
Tamam.
O ne çocuğum?
Salam versene diyor. Tamam gel.
Bundan. Bunu versene bana.
Bir tanesinin altını göster.
Tamam.
Ben bunu istiyorum. Bunu. Bunu gel.
Tamam bir dakika şunu keseyim de bitti.
Bunu gel yanıma.
Hı hı. Gel oğlum.
Gel yanıma. Ben istiyorum gel.
Tamam şunu göstereyim de bir tane dur.
İstiyorum. Açtın mı?
Bak.
Şöyle pizzamızın altı da çok güzel pişti.
Açtın mı?
Altı üstü aynı kızardı.
Ben yerim mi?
Yusuf. Al sosisi.
Tabağın bir tanesini göster.
Sosis al.
Servisin birine. Şöyle tabağımızı gösterelim.
Gel hadi gel. Gel yanıma.
Çok güzel pişti.
Gel yanıma. Gel yanıma.
Tamam geliyorum kızım.
Gelirim denmez. Gel, gelirim ne?
Gel.
Acıktın mı oğlum? Tamam bağırma. Şuradan istesene.
Altının güzelliğini gösterecektim.
Tamam ama bunun üstünde salam var zaten.
Şöyle.
Hani görünmüyor sen çektiğin şunu.
Altı da gözüküyor şöyle. Kıpkırmızı olmuş.
İsmail abi sen yiyor musun?
Hadi hoşça kalın.
Hayır.